Merhaba, iyiki burdasin, iyiki varsin. Arkadaşlar, dağ sarımsağı toplamıştım. Biraz bekledi, bekledikleri için sarardılar. Önemli değil, bunları da yerim. Ekmek arası çok güzel bir yemek. Sırf sadece bunu yemek bile çok güzel arkadaşlar. Çok sağlıklı. Şimdi dağ sarımsağı toplamıştım. Topladıklarımı ayırdım. Şimdi çiçekleri de var. Şöyle açtı, açacaklar. Durdukları yerde bazıları açtı. <laughs> Onları da kullandım. Bakınız şurada. Şöyle açmak üzere çiçekleri. Şurada. Bunları da böyle aldım. İyice şöyle bakınız. Şurada. Böyle sarımsakla pırasa tadında çok güzel bir şey arkadaşlar. Bayağı yıkadım ben bunları. İlk önce karbonatlı suda beklettim. Karbonatlı suyun nasıl hazırlandığını daha önce sizlere söylemiştim. Öyle yaptım arkadaşlar. Karbonatlı suda biraz beklettim. Ondan sonra 2-3 suda yıkadım, temizledim. Şimdi ne yapıyoruz? Ben bayağı epey şurada gördüğünüz gibi Bärlauch Tinktur, dağ sarımsağı tentürü yapacağım. Tarihte attım. Burada 38 volümlük alkolüm var arkadaşlar. Doppelkorn 38 volümlük alkol. Yani 40'ın üzerinde olması güzel. 38 de iyi. Fark etmez. 40'ın üzerindeki alkolle ne olabilir? Mesela rakı olabilir. Vodka olabilir. Saf alkol olabilir. Etil alkol olabilir arkadaşlar. Onu da kullanabilirsiniz. Yani ben, tabii ki o yüksek, ne kadar yüksek volüm olursa o kadar özünü daha iyi çıkaracaktır. Ben şimdi böyle keramik, seramik bıçakla doğradım. Neden doğradım? Biraz daha içindeki etkileri daha iyi çıkabilsin diye. Şimdi ilk önce kavanozuma doğramış olduğum dağ sarımsağını koyacağım. Biraz fazla koyacağım çünkü böyle çok yoğun olsun istiyorum. Neden? Ağır metalden temizlenme, Entgiftung arkadaşlar, Entgiftung için çok önemli, çok değerli bir ürün bu Bärlauch. Yani ağır metal temizliğinde iyottan sonra, Lugol çözeltiden sonra ikinci sırada geliyor arkadaşlar. Yani Lugol çözelti de çok iyi. Bu da çok iyi. İşte ne yapacağım? Tentürünü yapacağım. 6 hafta kadar bekleteceğim. Sonra 20 damla 40 damla arası suya damlatıp veya bir meyve suyuna damlatabilirsiniz. Damlatıp içiyorsunuz arkadaşlar. Bir çay bardağına su koyuyorsunuz. Üzerine 40 damla veya bir kaşığa 40 damla damlatıyorsunuz. Biraz su koyuyorsunuz, içiyorsunuz. Ağzınıza atıp tükürükle yavaş yavaş inmesini de sağlayabilirsiniz. Bir nevi homeopatik ilaç diye düşünüyorum gibi oluyor diye söyleyebilirim. Yani o tükürüğünüz de yavaş yavaş aşağı inmesi daha etkili olacaktır. Daha iyidir bence. Yani normalde de öyle aslında ama içemem derseniz sulandırıp öyle içebilirsiniz. Kendinize göre ayarlarsınız. Dediğim gibi alkol özellikle belirtiyorum. Doppelkorn alkol almıştım. Almanların içeceği %38 volümlük. Şimdi şişeli kavanoza koyayım doğradıklarımı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kavanozumu koydum. <laughs> Tam doldurmadım. Biraz daha az olursa daha iyi olur. Ama ben çok yoğun olmasını istediğim için fazla doldurdum. Aslında normalde şuraya kadar koyuyorlar. Üzerine gelecek kadar alkol koyuyorlar. Tentürümüz böyle oluyor arkadaşlar. Ben şimdi alkolü döküyorum üzerine. Bazı arkadaşlar atlayarak izledikleri için ne koydunuz diye şikayet ediyorlar. Onu neden göstermiyorsunuz diye. Aslında göstermiştim, söylemiştim. <laughs> Ama olsun, yine de teşekkür ediyorum izledikleri için. Uygulasınlar yeter ki. Yani şimdi ilaç yaptık arkadaşlar. Bu ilaç. Yani normalde öksürük şurubunda da var alkol, bebek şuruplarında da var alkol, sakinleştirici olduğu için. Hani orada alkol denmiyor tabii ki, başka adlarla, tıbbi adlarla adlandırıldığı için. Bence haram değil yani, ilaç haram değil arkadaşlar. Kesinlikle ilaç haram olmaz. Sağlık için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tentürümüz hazır oldu. Ben şöyle streç kağıt streç koyuyorum altına. Üstündeki metalli et şey olmasın diye, temas olmasın diye. Çünkü çalkalayacağımız zaman her gün böyle çalkalayacağız ve indireceğiz. Ve bekleyeceğiz 6 hafta 8 hafta arası arkadaşlar. Şimdi diğer zeytin yaprağıyla yapmış olduğum tentürü göstereyim. Zeytinyağlı yapmış olduğum tentür gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar.
Bayağı rengini verdi arkadaşlar. Çok koyu oldu gerçekten. Yani nasıl göstersem belli oluyor. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi bakınız ne kadar güzel oldu. Daha bu bekleyecek 2 hafta kadar daha, 3 hafta kadar daha bekleyecek. Zeytin yaprağı yapmış oldum. Olivenblätter Tinktur diye. Zeytin yaprağından tentür diye. Bu da çok önemli arkadaşlar. Entgiftung için immün sistemini güçlendirmede her ikisi tabii ki arkadaşlar, şimdi ağır metalden kurtulduğunuzda immün sisteminiz güçlenmiş olacak otomatikman. Yani böyle yapayım ben. Gördüğünüz gibi evet. Tentürümüz bitti. Nasıl kullanacağınızı da söyledim. Kendinize iyi bakınız. Abone olmayı, beğeni atmayı, destek vermeyi unutmayınız lütfen. Bildirimleri açınız. Teşekkür ederim. Hoşça kalınız.